Bir iletken direnci boyu ile doğru orantılı, kesit alanı ile ters orantılıdır. Buna göre boyu L, kesit alanı iki A olan X iletkeninin direnci R alındığında, boyu iki L, kesit alanı A olan Y iletkeninin direnci dört R ve R X bölü R Y oranı R bölü dört R'den bir bölü dörde eşit olarak bulunur. V eşittir I çarpı R, I eşittir V bölü R bağıntısına göre tellerden geçen akımlar I X eşittir V bölü R ve I Y eşittir üç V bölü dört R olup oranları V bölü R bölü üç V bölü dört R'den dört bölü üçe eşit olarak bulunur.